Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah emma ba'd. Hükmün necasetil galizati. Necaseti galizanın hükmü. Yu'fa anin necasetil galizati izâ kânet kadra dirhemi. Necaseti galiza dirhem miktarı olduğu zaman affedilmiştir. İzâ kânet en necasetul galizatu kadra dirhemi cazet es-salatu ma'aha ma'al keraheti. Necaseti galiza dirhem miktarı olduğu zaman mekruh olmakla beraber onunla namaz caiz olur. Feyenbeği en la yusalliye ma'aha indel kudreti ala izaletiha. Onu gidermeye güç yetirdiği esnada onu giderebildiğinde onunla beraber, yani o necaseti galiza ile beraber namaz kılmaması uygun olur. فَاِنْ زَادَتْ النَّجَاسَةُ الْغَلِيظَةُ عَلَى قَدْرِ الدِّرْهَمِ اُفْتُرِضَ غَسْلُهَا بِالْمَاءِ اَوْ بِشَيْءٍ مُزِيلٍ وَلَا تَجُوزُ الصَّلَاةُ مَعَهَا. Necaseti galiza dirhem miktarından fazla olursa onun su ile veya giderici bir şey ile yıkanması farz olur. O necaseti galiza ile beraber namaz caiz olmaz. En-necasetul hafifetu ve hiye elleti la yuczemu ala necasetiha li vücudi delilin ahara yedullu ala taharetiha. Necaseti hafife temizliğine dair, temizliğine delalet eden başka bir delil var olduğundan dolayı necis olduğuna dair hüküm verilemeyen, karar verilemeyen şeydir. Emsiletün necasetil hafifeti, necaseti hafifenin örnekleri. Bevlül ferasi, atın idrarı. Bevlül hayvani ellezî yu'kelu lahmuhu kel ibili vel bakari vel ganemi. Deve, sığır ve koyun gibi eti yenen hayvanın idrarı. Hur'ut tayri ellezî la yu'kelu lahmuhu, eti yenmeyen kuşun pisliği. Hükmün necasetil hafifeti, necaseti hafifenin hükmü. Kad ufiye anin necasetil hafifeti mâ lem tekun kesireten. Necaseti hafife çok olmadığı müddetçe affedilmiştir. Ve El kethiru bi rubu'ir ra'si thevbi bi rubu'i thevbi vel bedeni. Çok olma, çokluk, çok olan elbisenin ve bedenin dörtte biri ile takdir edilir. Keza ufiye an raşaşil bevli izâ kâne misle ru'usil iberi. Yine bunun gibi idrar sıçrantıları iğne uçları gibi olduğu zaman affedilmiştir. İzâ ibtelle thevbun necisü evil firâşun necisü bi'araki nâimin ev beleli kademin. Necis elbise veya necis yatak uyuyanın teri ile veya bir ayağın ıslaklığı ile ıslandığı zaman. İzâ zahara eserun necaseti fil bedeni ev fil kademi hukime bi necasetil bedeni vel kademi. Necasetin izi bedende veya ayakta ortaya çıktığı vakit bedenin ve ayağın necis olduğuna hüküm verilir. Ve izâ lem yazhar eserun necaseti fil bedeni evil kademi lem yeteneccese. Necasetin izi bedende veya ayakta ortaya çıkmadığı zaman beden ve ayak necis olmazlar, murdar olmazlar. İzâ nüşira thevbun ratbun alâ ardin necisetin yâbisetin ve ibtellet ve ibtellet el ardu ve ibtelletil ardu bizâlike thevbir ratbi fe in lem yazhar eserun necaseti fi'thevbi la yencusu. Temiz bir elbise, kuru, necis olan bir yerin üzerine serildiği ve yer o temiz elbise ile ıslandığı zaman eğer necasetin izi elbisede ortaya çıkmaz ise necis olmaz, murdar olmaz. Lev lüffe thevbun tahirun yabisun fi thevbin necisin ratbin bihaythu lev usira zâlike thevbun ratbu la yahrucul mâ'u la yencusu el-thevbu tahiru. Temiz, kuru bir elbise Sıkıldığı takdirde su çıkmayacak şekilde olan necis, yaş, ıslak bir elbise içerisine sarılırsa o temiz elbise necis olmaz. İzâ hebbetir rihu alâ necisetin thumma esâbet thevben ratben teneccese thevbu in zahara fihi eserun necaseti. Rüzgar bir necasetin üzerine estiği, sonra da ıslak bir elbiseye isabet ettiği zaman eğer onda necasetin izi ortaya çıkarsa o elbise necis olur. وَلَمْ يَتَنَجَّسْ اِنْ لَمْ يَظْهَرْ فِي الثَّوْبِ اَثَرُ النَّجَاسَةِ. Eğer elbisede necasetin izi ortaya çıkmaz ise o elbise necis olmaz.